Milletvekillerimiz, il başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, hasılı Rize'deki yöneticilerimizle beraber bu program vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Çayın başkenti Rize'de Çamlıhemşin, Çamlıhemşin Tüneli Işık Görme Töreni vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Çamlıhemşin Tünelimizi geçen yıl Sayın Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımız ile birlikte temelini attığımız Pazar, Ardeşen, Çamlıhemşin, Ayder İl Yolu kapsamında inşa ediyoruz. otuz altı buçuk kilometre uzunluğundaki projemiz Karadeniz sahil yolunun Pazar, Ardeşen ayrımından başlayıp Çamlıhemşin ilçe merkezinden geçerek Ayder mevkiinde Ayder Yenileme ve Koruma Projesi ile entegre olarak son buluyor. Yeni bir yaklaşımla ele alarak bütümlü sıcak karışım kaplamalı inşa ettiğimiz projemiz kapsamında dokuz yüz altmış metrelik Çamlıhemşin Tüneli ile iki bin iki yüz elli iki metrelik Hala Tüneli ve toplam uzunlukları iki yüz on beş metre olan dört adet köprü ile üç adet kavşak bulunmaktadır. Ayrıca yolun yaklaşık beşinci kilometresinde Tunca Kavşağı'ndan ayrılıp Tunca beldesine bağlantı sağlayan yolun üç kilometrelik kesimini de bu işin kapsamına dahil ettik. Böylece proje uzunluğumuz da otuz dokuz buçuk kilometreye ulaşmış oldu. Değerli hemşerilerim, bilindiği üzere Doğu Karadeniz bölgemizin zorlu coğrafi şartları, yerleşim yerlerimizi birbirinden ayıran doğal engellerle dolu. Ayrıca bu yörenin aşırı yağış alan bir bölge olması, dik eğimli topografik yapısı nedeniyle muhtelif kesimlerinde kaya düşmeleri, sel afetleri ve heyelan riskleri bulunuyor. Ancak bu engeller karşısında asla pes etmedik, etmiyoruz. Dağları tünellerle delerek, derin vadileri köprülerle geçerek insanımızın ihtiyaç duyduğu projeleri gerçekleştirdik. Medeniyetimizin sınırlarını da genişlettik. Bugün burada dokuz yüz altmış metrelik Çamlıhemşin Tüneli'ndeki kazı çalışmalarını tamamlayıp ışık görme aşamasına gelerek bu azim ve kararlılığın bir örneğini daha beraberce yaşıyoruz.
Ardeşen ayrımından Ayder Yaylası'na yol boyunca trafiğin güvenli akışını sağlamak amacıyla özellikle yaz aylarında trafik yoğunluğu artan Çamlıhemşin ilçe geçişini Çamlıhemşin Tüneli ile geçmiş olacağız. Bu tünelimizin hemen devamında da yine Çamlıhemşin'in eşsiz doğasını korumak için iki bin iki yüz elli iki metrelik Hala Tüneli'ni de hayata geçireceğiz. Bu yolumuz Karadeniz bölgesinde son dönemlerde hem kış turizmi hem de yayla turizmine hizmet eden ve her yıl bir milyonu aşkın ziyaretçiyi ağırlayan dünyaca ünlü Ayder Yaylası'na ulaşım sağlamasıyla bölgenin kültürel ve ekonomik dokusunu şekillendirmesi açısından büyük öneme haiz. Projemiz ile mevcut yolda artan trafik yoğunluğu rahatlatılarak güzergahta daha hızlı, güvenli ve konforlu ulaşım tesis ediyoruz. Yolumuz tamamlandığında mevcut yolda iki kilometre seyahat süresinde ise pik zamanları dikkate almaksızın söylüyorum yirmi dakika kısalma sağlamış olacağız. Böylece zamandan yüz seksen milyon lira, akaryakıttan yüz on beş milyon lira olmak üzere yıllık tam olarak iki yüz doksan beş milyon liralık bir tasarrufu da gerçekleştirmiş olacağız. Ayrıca çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu da beş bin altı yüz ton azaltarak Rize'nin eşsiz doğasının korunmasına katkı sağlamış olacağız. Karadeniz sahilinden iç kesimlere ulaşım kolaylığı sağlayacak projeyle tüm bölgedeki ticari ve turizm potansiyelini de artırıyoruz. Ama özellikle bu yolumuz başta Ayder Yaylası olmak üzere tüm bölge turizmi için önemli bir dönüm noktası olacak. Neredeyse bütün yıla yayılan trafik yoğunluğu bu yolumuz sayesinde önemli ölçüde rahatlayacak, turistlere ve Rizeli hemşerilerimize daha rahat bir seyahat imkanı sağlamış olacak. Daha kısa sürede konfor ve güvenle ulaşabilme imkanı turistlerin bölgede daha fazla zaman geçirmelerine de imkan sağlayacak. Turizm çeşitliliğini artırarak bölgenin ekonomisine katkı sağlayacak, bölgeye yapılan yatırımların artmasına ve yeni turizm tesislerinin açılmasına öncülük ederek yeni istihdam imkanlarını da beraberinde getirmiş olacak. Şimdiden tünelimiz hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yol medeniyettir. Sanayi, üretim, turizm, ticaret, emniyet, kalkınma ve dünya ile bütünleşme demektir anlayışıyla son yirmi iki yılda Doğu Batı, Kuzey Güney demeden ülkemizi baştan başa yüksek standartlı yol ağlarıyla donattık. Bugün toplam altmış sekiz bin dört yüz doksan dört kilometrelik karayolu ağımızın yirmi dokuz bin beş yüz doksan kilometresi bölünmüş yol ağından oluşuyor ve seksen bir ilimizin yetmiş yedisi bölünmüş yollarla birbirine bağlanmış durumda. Doğu Karadeniz bölgesi gibi yüksek dağların ve derin vadilerin bulunduğu bölgelerde doğaya meydan okuyan yüksek teknoloji ürünü köprü ve tünel gibi sanat yapılarıyla yol kullanıcılarına çok daha güvenli ve konforlu bir seyahat imkanı sağladık, sağlamaya da devam ediyoruz. Ülkemiz genelinde iki bin iki yılından bugüne kadar seksen, iki bin iki yılına kadar seksen yıllık dönemde sadece elli kilometrelik tünelin yapıldığını düşünürsek son yirmi iki yılda yedi yüz on beş kilometre tünel açarak bu uzunluğu yedi yüz altmış beş kilometreye çıkarmış bulunmaktayız. Yine aynı şekilde üç yüz on bir kilometre olan toplam köprü uzunluğumuz da yedi yüz seksen sekiz kilometreye yükselmiş durumda. Bu yapılarımız sayesinde seyahat süresindeki kısalmalardan yılda yaklaşık yüz on üç milyar sekiz yüz yetmiş milyon lira iş gücü tasarrufu, akaryakıttan ise seksen üç milyar altı yüz yirmi iki milyon lira olmak üzere toplam yüz doksan yedi milyar dört yüz doksan iki milyon liralık ekonomik fayda sağladık. Değerli hemşerilerim, Rize Avrupa ile Orta Asya'ya açılan Kafkasya koridoru üzerinde yer alması ve Doğu, Doğu bloku ülke pazarlarına ulaşım imkanı sağlayan konumu ile Doğu Karadeniz'in önemli merkezleri arasında yer almaktadır. Hızla büyüyen ve gelişen organize sanayi bölgesi ve yapım çalışmaları devam eden İyidere Lojistik Limanı'nın tamamlanmasıyla Karadeniz'de önemli bir lojistik üs haline gelecektir. Bu nedenle Rize'nin artan potansiyeline bağlı olarak ortaya çıkan ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak ve gelişmiş bir ulaşım ve iletişim altyapısı tesis etmeye gayret ediyoruz.
Bu kapsamda son yirmi iki yılda Rize'nin ulaşım ve iletişim altyapısı yatırımları için yüz otuz beş milyar dokuz yüz otuz beş milyon lira yatırım gerçekleştirdik. iki bin ikiye kadar sadece on iki virgül iki kilometre bölünmüş yol vardı. Biz yüz yetmiş beş virgül bir kilometre daha yaparak toplamda yüz seksen yedi nokta üç kilometreye ulaştık. Yolların sadece on iki nokta iki kilometresi bütümlü sıcak karışım kaplamaydı. üç yüz yetmiş altı kilometreye yükselttik. Karadeniz sahil yolu, Ovit Tüneli, İkizdere şehir geçişi, Hurmalık bir, Hurmalık iki tünelleri ve Rizeli vatandaşlarımızın yetmiş yıl boyunca hayalini kurduğu Salara Tüneli gibi çok önemli projeleri tamamladık. İyidere İkizdere, Kendirli, Isırlık, Güneysu Başköy yolları ve bir araya geldiğimiz Ardeşen Çamlıhemşin Ayder yolu gibi on altı karayolu projemizde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yapımı devam eden İyidere Lojistik Limanı'nın da Rize'nin geleceğine vurulan bir mühür olduğunu özellikle söylemek isterim. Bu limanımız Doğu Karadeniz bölgesi, Avrupa ve Asya'ya, Orta Asya'ya açılan Kafkasya koridoru üzerinde konumu ile stratejik bir öneme sahip. Kafkas ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleri arasında potansiyel trafikten kaynaklanacak kombine taşımacılık zincirinin aktarma merkezi olacak inşallah. Rize gelişen ulaşım ağları sayesinde çayın başkenti olarak zirvedeki yerini korumakla kalmayacak, uluslararası bir lojistik üs olarak Türkiye'yi dünyaya bağlayacak bir merkez de olacaktır. Bu düşüncelerle projede emeği geçen ve bu önemli aşamaya getiren işçisinden mühendisine kadar, müşavir firmasından yüklenicisine kadar, yine buradaki işleri koordine eden valiliğimize, belediye başkanlarımıza kadar ve yine bu projeyi en başından takip eden, bugüne gelmesinde büyük emekleri olan Rize milletvekillerimize, Rize il başkanlarımıza ve bu projeyi bundan önceki projelerde olduğu gibi başarıyla hayata geçireceğinden, geçireceğinden emin olduğum karayolcu kardeşlerime bu vesileyle teşekkür ediyorum. Rabbim bu projeyi inşallah kazasız belasız bitirerek bir an önce hizmete açmayı bizlere nasip etsin diyorum ve sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.